Üç buçuk. Bu daha eski galiba, öyle mi? elli bir model.
Hocam.
Biraz yavaş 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 yavaş. Güle güle. elli bir model. O da üç buçuk.
Evet hocam.
Gel gel gel. Bu da mı elli bir? Bu da kırmızısı senin mi bu da? Bu da elli bir model ama tek tek silindir, üç buçuk değil bu. Bu da üç buçuk.
Evet, evet hocam.
Vay be, üç buçuklar. Duman etti ortalığı be. İsmail, gördün mü üç buçukları? Javaları gördün mü İsmail?
Evet hocam de. Çok güzel. Eskileri yaşamak çok güzel hocam.
Vay, nostalji yaşadık burada be.
Evet.
Bu üç buçuklar kimin? Sahiplerinden birisini bulsak da. Şey pardon, bu üç buçuk sizin mi? Sizin değil. Yani bu iki silindir oluyor bunlar. Tek silindirli değil.
Ne hocam? Bunlar ikisinin hocam.
Ama eskilerden harika motordur bunlar ya.
Ne hocam? Değil mi? Bir zamanlarda değil mi?
Var ya. Bir zamanlar kraldı bunlar ama şimdi şimdi nostaljiye kaldı.
Efsane. Efsane hocam, efsane bunlar. Şu da Perax hocam, eski, bu da ikili şey.
Perax mı?
E, iki silindirli bu.
Tek silindirli bu.
Evet, tek silindirli.
O tek, bunlar çift silindirli bu.
Yani bunlar çift silindirli.
Çift silindir, tek silindir.
Evet.
Ama bunun başlığı biraz e, yenilenmiş galiba.
Değil mi?
Şu daha orijinal gibi duruyor şu. Şuradaki.
Boyuyorlar, tabii bakıyorlar hocam.
Hı hı. Şu da çift silindirli.
Evet. Evet hocam.
Buraya gösterim amaçlı geldiler değil mi? Şu iki buçuk, iki buçuk o.
Ha, iki buçuk, iki yüz ellilik yani.
İki, evet. Bunlar üç, üç, üç yüz ellilik.
Üç buçuk hocam bu. Kırmızılar üç buçuk, evet.
Hı hı.